Depremle beraber tarımımız da ciddi hasar aldı. Tarım Bakanlığımız da bu süreç içerisinde süratle sahada gerekli tespitleri yaparak öncelikli olarak vatandaşlarımızın kaybetmiş olduğu hayvanlarını bin dokuz yüz yetmiş altı büyükbaş, sekiz bine yakın küçükbaş, binlerce arı kovanı, ana arı, onun yanında ekili dikili arazilerinde zararı olan vatandaşlarımızın da tüm zararlarını bu süreçte karşılamıştır. Bugün yaklaşık üç bin iki yüz dört çiftçimize on sekiz buçuk milyondan fazla alet, edevat ve ekipmanı inşallah dağıtmış olacağız. Devletimizin bütün kurumları, başta Sayın Cumhurbaşkanımız olmak üzere, bakanlarımız olmak üzere ki tarımla ilgili de Tarım Bakanlığımız ve Tarım Bakanlığımızın değerli yetkilileri, çalışanları olmak üzere çok emek verdiler. Ben buradan hepsine hasreten çok teşekkür ediyorum.